İyi günler efendim. Bugün beş Kasım Salı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünyadaki en önemli gelişme Amerika'daki seçimler. Dün aslında bunun Amerika için, dünya için ve Türkiye için önemini sizlerle paylaşmıştım. Görüşlerimi, değerlendirmelerimi. Bugün de yeni bilgiler ışığında biraz daha ayrıntıya gireceğim. Ama dün bahsetmediğim bazı konuları gündeme getireceğim. Ayrıca sadece başkanlık seçimlerinden değil, aynı zamanda Senato'ya yansıması nasıl olacak, Temsilciler Meclisi'ne yansıması nasıl olacak, Kongrede yeni denge nasıl olacak, bunlara da değineceğim. Çünkü bunlar da hesaba katılması gereken çok önemli unsurlar. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Hem Trump hem de Kamala Harris son günlerini bu salıncak eyaletlerde geçirdiler. Sizlere hep anlattım oraları. Ee, işte Pensilvanya, Arizona vesaire. Ama anketler hala çok yakın bir yarıştan söz ediyor. Büyük bir ihtimalle bu gece seçimleri kimin kazandığını öğrenemeyeceğiz. Bunun nedenini söyleyeyim, yani niye öğrenemeyeceğiz? Eğer anketlerin gösterdiği kadar yakınsa şu sebeple bazı eyaletlerde işte posta yoluyla kullanılan oylar seçim sandıkları açılmadan sayılamıyor. Bu da gecikmelere yol açıyor. Bazı eyaletlerde de daha önce sayılabiliyor. Onun için e, yani işin bu boyutu önemli. Böyle çok başa baş olan bir seçimde e, milyonlarca oyun sayılması gerekecek tek tek. E, bu da zaman alacak bir konu. Hani fark çok olursa daha kolay da kimin kazandığı belli olabilir. Ama böyle gerçekten anketlerin gösterdiği gibi e, bıçak e, sırtıysa, bir e, jilet inceliğindeyse o zaman e, tabii ki son ana kadar tek tek bütün oylar sayılana kadar sonucu göremeyeceğiz. Bu arada birkaç renkli boyutu da çıktı ortaya. Tabii insanlar gidip oylarını kullanıyor ama yüksek bir güvenlik riski e, görülmüş olmalı ki güvenlik önlemleri de çok artırılmış durumda. E, keza güvenlik e, riski bu kadar yüksek olunca insanlar acaba böyle şiddete varan olaylar yaşanır mı? Bu korkuları da e, göz önünde bulunduruyorlar. E, bu hayati bir seçim Amerikalılar için de aslında dünya için de. Dünyada nefesini tutmuş durumda dediğim gibi her zaman.
E, bu arada Nigel Farage, İngiltere'deki bu Reform U K Partisi'nden Nigel Farage çıktı piyasaya. O aslında günlerdir Trump'a destek veren, biliyorsunuz İngiltere'de popülist lider ve Brexit konusunda rol oynamış. Hatta işte daha sonra o İngiltere Bağımsızlık Partisi'nin adı sonra Brexit Partisi'ne dönüşmüştü. En nihayet Reform U K Partisi'nin lideri oldu. Ama milletvekili olduğu halde kendisi, Avam Kamarası'nda olduğu halde gidip açıktan Trump'a destek veriyor. Ona bazı sorular yönelttiler Amerika'da. Dediler ki Trump kaybederse ne olur? E, Trump bu yani Trump'ın kaybetmesi durumunda yapacağı en iyi şey gidip İskoçya'da golf oynamak dedi. Ama ben kazanacağını düşünüyorum dedi. E, tıpkı Nigel Farage da Trump gibi popülist, e, yine cinsiyetçi ve bunların dışında e, biraz daha yani özellikle göçmen karşıtlığı boyutunda e, Trump gibi düşünen, Farage'a Trump gibi düşünen bir insan. E, biliyorsunuz daha önce Keir Starmer'ın, İngiliz Başbakanı'nın e, bir endişesi vardı. O da İşçi Partisi'nden yüz kadar e, İşçi Partisi üyesi gidip Demokratların kampanyasına destek vermişlerdi. Ve Trump da, Trump kanadı da, Trump ekibi de e, seçim komisyonuna şikayette bulunmuştu yabancı müdahale diye. Halbuki işte bakın e, görevdeki birisi, milletvekili birisi de gidip kendisine destek verebiliyor. Bu da işin e, başka bir boyutu. Peki bu İskoçya konusunu biraz açalım. Çünkü gerçekten de Trump seçilirse e, İşçi Partisi iktidarı için bir risk var. Onu da bir vesileyle anlatmıştım. Yani Keir Starmer'ı acaba İşçi Partisi iktidarını e, başkan olduğu takdirde Trump cezalandırır mı? Bu İngiltere için ne anlama gelir? Bunlar üzerinde biraz e, durmuştum ve bu endişeleri gidermek için e, Keir Starmer'ın çabalarını, yaptığı açıklamalarda sizlerle paylaşmıştım. Ama bir başka konu daha var. Bu İskoçya konusu önemli. Çünkü çok bilinmeyen bir şey belki buralarda. Sizlere ondan da bahsedeyim. Ee, annesi İskoç Trump'ın. Trump'ın annesi bu İskoçya'daki bu küçük e, adalardan bin dokuz yüz onlu yıllarda Amerika'ya gitmiş birisi. E, Marianne e, MacLeod. Bu e, Hanım İngilizceyi de sonradan öğrenmiş. Yani İskoçya konuşuyor ve Gelik e, dilini e, konuşuyor. Bunlar e, Keltçe'den gelen dil. Yani Gelik de oradan. E, daha okula gittiğinde İngilizceyi öğrenmiş. İşte o zaman insanlar habire Amerika'ya gidiyorlar. Amerika'da yeni bir hayat kurmak istiyorlar. Olağan bir durum. Trump'ın annesi de oraya gitmiş ve Amerika'da böyle dadılık yapmış. Evlerde hizmetçi e, olarak e, çalışmış ve Trump'ın babasıyla tanışmış. O vesileyle e, o dönemlerden gelen bir şey. E, dolayısıyla İskoçya'ya bağlantısı, evet, Trump'ın gerçekten de orada böyle golf sahaları var. Hatta iki bin yirmi beş yılında da bir golf sahası açmayı e, planlıyor. Bunlar büyük yatırımlar. iki bin onlu yıllarda açtığı e, o golf sahası e, altmış milyon dolar e, civarında bir paraydı, yani büyük yatırımlar. E, şimdi bu golf sahalarından birisine de e, bu annesinin kızlık soyadı olan e, McLeod e, adını e, veriyor Trump. E, İskoçya bağlantısı önemli. Yani bir yandan böyle İşçi Partisi iktidarı, öbür yandan da tam e, İskoçya'da böyle bağımsızlık süreçleri ve İskoç e, Ulusal Partisi'nin nispeten zayıfladığı, skandallarla boğuştuğu bir dönemde ve yine işte geçtiğimiz dönemde Alex Salmond gibi bir İskoç bağımsızlık e, yanlısının vefat etmesi e, biraz bu e, duyguları bastırmıştı. Yeni skandallarla da e, uğraşıyorlar ama e, şimdi gerçekten de Trump'ın İskoçya'ya böyle siyasi boyut kazanabilecek bir ilgisi işin rengini değiştirebilir. Yani seçimleri kaybetmese bile, yani bu unsurun da e, Amerika'daki seçimler bakımından e, hesaba katılması gerekir. Yani elbette şunu söylemek istemiyorum. Yani Trump gelirse İskoçya'daki bağımsızlık hareketine başkan olarak açık destek verir demiyorum. Çünkü geçmişte de başkanlık yaptı. Öyle düşünmemek lazım. Ama İskoçya ile olan bağı ve mevcut İşçi Partisi iktidarını cezalandırma isteği böyle bir e, yöne giderse Trump, e, İngiltere, Birleşik Krallık, Amerika ilişkilerinde bir e, sıkıntı ortaya çıkabilir. Yani normalde olmaması lazım. Akla aykırı ama e, Trump bu. Sonuçta Trump gibi popülistler kendi egoları dışında bir şey de düşünmezler. Elbette farklı politikaları var ama.
Ee, bir başka konuya da değineyim bu vesileyle, dün bahsetmemiştim. Tabii iklim değişikliği konuları. Bu iklim değişikliği konuları çok önemli. Dünyada kasırgalar, yangınlar, fırtınalar, işte bunları her gün yaşıyoruz. Geçtiğimiz hafta içerisinde İspanya'da iki yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Böyle bir dönemde tabii Trump'ın Amerika'da başkan olması iklim değişikliği konusunda da e, bir gerileme anlamına gelebilir. Tam da böyle Bakü'de COP zirvesine gidilen bir süreçte e, Trump'ın iklim değişikliğini hafife alan e, yaklaşımı da dünya için bir endişe kaynağı diyebiliriz. E, çünkü sorunlar e, ve atmosferin e, kirlenmesi, e, küresel ısınmanın artması, hala artıyor olması, karbondioksit yoğunluğunun atmosferde birikiyor olması ciddi bir sorun. Bunu da bugün bu vesileyle söyleyelim efendim. İnşallah sonuçlar dünya içinde, ülkemiz içinde olumlu şekilde sonuçlanır. Bir dahaki videoda artık başka konu veya konularla sizlerle bir araya gelmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.